Günde altı shot atmadan duramıyorum. Hangover kafası.
Ya ben mesela tadından pek hoşlanmıyorum. Bazı içkiler, kokteyller hariç. Gayet de yaşanıyor yani. <laughs> Ben yaşıyorum.
Alkolle ben ayrı güzelim, sen ayrı güzelsin, bizler ayrı bir güzeliz.
Arkadaşların akşam dışarı çıktın. Onlar içiyor, eğleniyor. Hani içince daha çok eğleniyorsun. Bu bir gerçek.
yirmi iki yıldır bir gram alkol içmeden yaşıyorum.
Ya şimdi bir rakı ve meze, müzik, fasıl, sohbet keyfi var.
Tabii ki yaşanmaz.
Şarap, peynir tabağı, sonra bira, cips, maç üçlüsü var.
Bazı anlar oluyor. Bir büyüyü masaya koyasın geliyor. İşte o anlarda gidiyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, abdest alıyorum, namaza duruyorum. Beleş kafa dağıtıcı. Huzur, irfan kaynağı.
Hmm. Alkol yoksa parfüm içeriz. No problem.